Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bir FPS artırma videosu çekeceğim arkadaşlar. Şimdi bir 1v1 dersimize girelim. Söyleyeyim, 1v1 girdik mi? <clears throat> Tamam arkadaşlar, girdik şimdi. Hatta 4v4 girmişiz, daha iyi. Yok, 1v1 girdik. Şimdi arkadaşlar size FPS artırma taktiklerini göstereceğim. Ben bir şu kiti alayım. <clears throat> Şimdi bir FPS artırma taktiklerini göstereceğiz arkadaşlar. Şu an 50 FPS civarı alıyorum. Size nasıl artırabileceğimizi göstereceğim arkadaşlar. <clears throat> Video ayarlarına giriyoruz. Bunu hızlı yapıyoruz arkadaşlar. Bunu kapalı yapıyoruz. Bunu karamsar yapıyoruz. Bunu da kapalı yapıyoruz. Bunu olabildiğince yukarı çekiyoruz. Bu bayağı FPS artıran bir yöntem. Sarsılmayı göster. Bunlar kapalı kalsın. Şimdi arkadaşlar detaylardan kapalı, hızlı vesaire yapmanızı öneririm. Çünkü bu bayağı şey yapıyor. Nasıl diyeyim? FPS düşürüyor arkadaşlar. Şimdi ben bu ayarlardan çıktıktan sonra size FPS'imi göstereceğim. Bunu da kapatın arkadaşlar. Bunu da zaten bunların çok böyle görüntüye şey yok. O yüzden böyle kalsın arkadaşlar. Bunlar zaten kapalı kalsın. Ben önceden yapmıştım. Bunların hepsinin tamamı kapalı yapacaksınız arkadaşlar. Parçacıklar da en azda kalacak. Kalitede de bunların hepsini böyle azaltmaya çalışacağız. Ben kapatayım şunu mesela. Bunların hepsi kapalı olacak ama şunları ellemeyin. Bunlar sorun çıkartabilir. Ben bilmiyorum. Şimdi arkadaşlar performansta da hepsini kapalı yapmanızı öneririm. Arazi güncellemeleri yine bir kalsın. Ona dokunmayın. Hızlı hesapta açık kalsın. Sorun çıkabilir. Lag ölçer bunların hepsi zaten kalsın. Bunda sorun yok. Arkadaşlar şu anki FPS'imi görüyorsunuz. Bir anda 60'ta 200'lere falan bile çıkabiliyor. Bakın göstereyim. Bayağı FPS alıyorum arkadaşlar böyle. Ve bekleme lobisinde de 300 FPS'leri görebiliyorsunuz arkadaşlar. Benim bilgisayarım yani sizinkinden kötü olacağını düşünerek FPS'inizin daha çok artacağını düşünüyorum ve oynarken başarılar diliyorum arkadaşlar. Ben bir el oynayayım diyorum. Şimdi böyle mi daha iyi arkadaşlar, yoksa 60 FPS'te takılmak mı? Bence böyle çok daha kaliteli ve eğlenceli oynayabiliyorsunuz. Ben önceden öyle oynuyordum ve düştük arkadaşlar. Kusura bakmayın. Bir elde bed var satalım yani. Sorun yok herhalde.
Ben FPS yöntemlerini gösterdim şimdi. Arkadaşlar umarım sizin için bilgilendirici olmuştur. Bilgilendirici olmadıysa da başka bir video at. Onda daha çok göster falan diyebilirsiniz arkadaşlar. Bunda da sorun yok. Hile bizden mi yazıyorum? Ben FPS artırmak için yaptım. O yüzden takım olarak girdik. Ben şimdi arkadaşlar ne yaptı adam, beni kesti. Beni yüksek ihtimalle kıracaktı o. Olsun, kırsın, önemli değil. Arkadaşlar bu arada FPS'i benim bayağı arttırdı yani. Hadi keselim bir de. Kestik. Tamam, çok güzel. Yalnız benim setim yüksek seviyeymiş ya. Ona rağmen zor kesmişim. Adama yine helal olsun. Çok iyi oynayamıyorum zaten. Hadi bir tane daha gold. Arkadaşlar bu arada umarım bilgilendirici olmuşumdur cidden. Bu FPS artırma konusu ben de bir ara sıkılmıştım yani FPS'imin düşük olmasından. Ama sonra bu yöntemleri uygulayarak FPS'imi bayağı 130'lara 140'lara çıkarmaya başladım. Siz de kullanarak böyle yüksek FPS'lere ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Videomu beğendiyseniz like atabilirsiniz bu arada arkadaşlar. Kanalıma da abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Ben bu oyunu bitirdikten sonra videonun sonunu getireceğim. Ve çok da geç biteceğini düşünmüyorum videonun. Şimdi şu yeşil kardeşimizi bir güzel keselim. Ayıp mı oluyor acaba bizden mi diye bir an düşünüyorum ama olsun, bizdense canı sağ olsun. Yalnız bu FPS düşüşünün nedenini anlamadım. Arkadaşlar bu arada ben kayıttayım diye düşük FPS alıyorum. Siz yüksek ihtimalle böyle 300-400 FPS'lerde takılacaksınız. O yüzden yani ben video kaydındayım diye biraz FPS'im düşüyor. Bu da sorun oluyor arkadaşlar. Yani sizde düşük olmayacaktır, onu söyleyeyim ben. Hadi bir de güzel bir atış geliyormuş. Yok, atamam ben o kadar uzaktan. Ama atarmışım ya. Atarım atarım. Attım. Tuttu. Şimdi sövecek bana.
Hadi gidelim bir mid'e. Mid'de de kasılalım, sonra geri döneriz. Arkadaşlar şimdi ben mid'e gidiyorum. Mid'den kasılacağım arkadaşlar. Ve arkadaşlar FPS'im yüksek olduğu için de bayağı yani oynayabiliyorum o yüzden. Sizin de uygulamanızı tercih ederim. Niye? Çünkü hani niye mi? Çünkü hani benim yöntemim falan değil ama size öğretmek istiyorum yani. Ben öğretsem çok gurur duyarım bundan hani. Efendim diyorum. Şimdi arkadaşlar ben bir maçımı atayım. Yardım et diyor da kusura bakma, yardım edemem. Şimdi ben mangoyu kırayım diyor. Tamam mangoya gidelim diyeceğim de yok, mangoya gitmiyorum. Arkadaşlar şimdi ben şuradan diamondları alıyorum. Yardım edeyim kardeşimize ya, bloğu yokmuş. Sorun çıkar şimdi. Arkadaşlar şimdi ben biraz diamond kısılacağım. En sonunda güzel bir VS'mizi atarız. 4 tane emerald'ımı aldım. Güzel güzel yani geliştim. Kırabilirsiniz beni diyeceğim. Hayır. Kayıt yetmez maalesef. Şimdi arkadaşlar ejdere kalmayalım. VS atalım bir. Atalım. Gelin. Kırak. Tamam arkadaşlar ben bir 10 emerald yapayım. Ay 10 diamond arkadaşlar, yanlış söyledim. 10 emerald olsaydı zaten çok bekleyemezdik öyle şeyleri. Hemen bir midimize gidelim. Hadi şuraya da gidelim ve oradan da kasılalım. Oradan da toplayalım. Tamam, ben şimdi base'ime dönüyorum. Güzel büyülerimi basıyorum. Sonra VS'mize başlıyoruz. Hadi şimdi bakalım. Bakalım bakalım bir büyü basma işlerine. Şöyle şunu bas, şunları bas. Düşündüğüm gibi değilmiş. Hesaplamıştım da. Bir de çılgın madenci basarız diye.
Şimdi şöyle VS'mizi atacağız. Diamond kılıç falan yasak değil. Aldım kılıcımı ben. Kasılmak zaten yasak olamaz. Diamond kılıç almak da yasak olmaz o zaman. Arkadaşlar bu arada videoyu cidden beğendiyseniz like atmayı ve kanalımdaki içerikleri de beğendiyseniz kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hızlı bir şekilde arkadaşlar 500 aboneye doğru ilerleyelim. Biraz coştum ama inşallah olabiliriz arkadaşlar. Yani hani 500 abone olmam için benim daha bir 3 yılım falan var da yine de siz beni coşturursanız. Ne atıyorsun lan? Neyse. Arkadaşlar ben çıkıyorum. Takımdan da ayrılıyorum. Takım ayrıl. Çekiyorum arkadaşlar. Şimdi ben bir video sonunu yapayım arkadaşlar. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Bir el Bedwars attım arkadaşlar. Sonra da zaten ondan önce ben FPS artırma yöntemlerini öğrettim arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz like atıp kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşürüz.